Arkadaşım ne yapıyorsun? Niye ağacın üstüne çıktın ya? Ne bileyim, ağacı çok seviyorum. Ya kanka ağacı sevsen de ağacı bu aralar sanki çok şeysin ya. Bak sahiplerimiz kaldıracak ağacı. Ya kaldırmasınlar. Hiç istemiyorum kaldırmalarını. E kanka öyle yapma. Ya zaten beni sen arkadaş olayım diye yaptı. Getirdiler beni. Ya ben bu ağacı çok, daha çok sevdim. Hay, ağacım uçuyor. Ağaç uçuyor. Kanka iyi misin? Bir sevdiğimiz 2 gün gelmiyor be. Şimdi nasıl gideceğim ben oraya? Of. Kanka ben sana dedim işte, bak sahiplerimiz alacak oradan. Eğer biraz daha devam edersen sahiplerimiz tamamen ağacı kaldıracaklar. Ne? Benim oraya gitmem lazım. Ben oraya ışınlanacağım. <laughs> Ağacın oraya ışınlandım. <laughs> Aa, çok güzel. Ağaç, ağaç, ağaç. Kardeşim nasıl geldin oraya ya? Bak kendini iyice sıkıyorsun ve bum diye yapıyorsun ve ağacın ağacıya ben bir tane şey forma taktırmıştım. Al sana bir forma. Tamam kanka. Tamam at bakalım. Dur. Cebimdeydi ha. Al bakalım, forma biraz Lego'ya benziyor. Aldık kanka. Şimdi o formatı ikiye ayır ve ağaca at. Nasıl yani? Bir de bu ayırıyor mu ya? Ayırınca bak farklı bir renge dönüşecek. Aa mavi oldu. At bakalım. Mavi. Bakayım cebimde var mı başka? Of bu sondu. Neyse. Şimdi bir gaza basıyorsun ve geliyorsun. Tamam. Hakikaten gördüm kanka. Çok güzelmiş. Evet kanka. <laughs> Bu çok güzel. Şimdi ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Şimdi ne yapacağız? Ağacı seveceğiz. İyi. O kanka ya. Ya.
Kanka ya. Şu ağacı bırak bırak. Beni niye koydular? Ben çıkacağım ya. Yardım edin arkadaşlar. Bize bir para. Para mı?
Becermiş yani.
Arkadaşlar bize yardım edin, beni çıkarın buradan. Bu deli. Ne delisi oğlum? Beni deli diye tanıtma. Oğlum delisin, ağacı seviyorum resmen. Bu ne? O kadar da abartma. Zaten senin ismin ne ki? Çocuk ismini ne koydu senin? Ne koydu? Cancık. Cancık diye isim mi olur ya? Lan ismim Cancık mı benim? Ha, ismini derhal değiştirin. Senin adın ne peki? Pegi. <laughs> Roblox'taki Pegi. Ha. Lan. Bakın ışınlarım ha. Sende var mıydı format? Sen ani bitmişti. Ha bitmiş bitmiş. Of olmadı ya. Ne oldu? Taşı çarptı. <coughs> Oğlum bak öksürüyorum zaten. Nasıl bir şey bu ya? Ağaç sevgi. Hiç. Bu ağacı zaten şey. Kanka sen ne oldu? Sen bu ağacı ne zaman sevmeyi bırakacaksın? Ne ağacı sevmesi ya? Ya niye ağacı ben seveyim ki? Bana ağacı git altını güneşlen diye yapmışlar. Gel buraya da oturtum. Ne oldu buna? Kanka senin burcun ne? İkizler. Şimdi belli oldu olay. Neyse arkadaşlar bizden bu kadar. Hadi bay bay.